Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yüklediğiniz bir setin içerisinden yani bir performansı beğendiniz, bir sesi beğendiniz. Bunu USB belleğe nasıl atarsınız, nasıl yedeklersiniz bunu göstereceğim. Mesela diyelim bu sesi beğendik, bağlama 1. Bunu medyaya basıyoruz. Medyadan Save kaydedeceğim için Save'ye geliyoruz. Burada ALL var. Tüm, bütün demek. Open diyoruz. Burada biz performans alacağız. Performansa giriyoruz. Kaçıncı bankadaydı bizim almak istediğimiz ses? Birinci bankanın birinci sayfasında, birinci sırasında. Open diyoruz. Bakın burada var. Bağlama 1. Bunu Save to yapıyoruz. Nereye? İşte hard diskiniz varsa işte orijinal hard disk ya da flash belleğiniz varsa flash belleğin için bunu seçiyoruz. Mesela user atalım ya da flash belleğin içine atalım. Nereye istiyorsanız mesela şu SS hard diske de atabiliriz. Buradan flash belleğiniz zaten iki tane takılıyordu. Nereye atmak istiyorsanız buradan new set yazıyor. NV set. Buradan isim veriyorsunuz. Ondan sonra mesela atıyorum. Mesela elektro piyano olsun mesela. OK dedikten sonra biraz bekliyorsunuz. Hani bunu alacağız. Evet. Emin misiniz diyor. Bunu aldık. Bakın geldi buraya. E-piyano. İşlem bu kadar. Teşekkür ederim.